Her şeyden önce ülkemizin de dahil olduğu bir coğrafyada ciddi bir küresel iklim değişikliği yaşanıyor. Anadolu'da dediğimiz Güneydoğu Anadolu, Doğu Anadolu ve Orta Anadolu'daki yaz dönemindeki bal üretiminde geçmiş yıllara oranla %35, %40 civarında bir ciddi düşüş yaşandı. Bu düşüşün temel sebebi de tabii biz kuraklık diyoruz. Ben ona küresel iklim değişikliği diyoruz. Küresel iklim değişikliğini biz ciddi bir şekilde yaşıyoruz. Bu iklim değişiklikleri nedeniyle bu bir gün iyi olan hava ertesi günü sıfır çekiyor. Dolayısıyla arıda ve çiçekte birbiriyle buluşmakta zorluk çektikleri için verimde ciddi bir düşüş yaşandı. Bunun altını çizelim. İkinci dilimde kültür bitkileri, pamuk ve ayçiçeği ve kanola. Bu bitkilerde de aynı şeyi söylemeye, ifade etmeyi yek tutuyorum. Çünkü burada aldığımız oranlarda %50'lere varan bir düşüş yaşandı. Yani doğadaki düşüşün bir %10'luk daha fazlası yaşandı. Buradaki arıcılarımızda bir de son günlerde polen yetersizliği nedeniyle ölümlerle de karşı karşıya. Yani arı kış yavrusunu yapmadığı için mevcut kart arılar oluştu. En son üretimimiz olan ülkemizde çam balı üretimine gelince Ege bölgesindeki Ağustos ayında çok fazla bir bal olmamasına rağmen Eylül, Ekim ve Kasım'a dayanan 2 aylık bir silsilede biz geçen yıla oranla %70'e varan farklılıkla bir bal üretimi sağladık. Yani ülkemizin çam balı üretiminin tamamını karşılayabilecek bir potansiyeli oluşturduk. Geçen yıllarda bu potansiyel yoktu. Yani biz 2022 ile 2023'ü mukayese edersek 2022'ye göre %50-60 daha verimimiz arttı diyebilirim.
Bu da çam balı sırlamış. Sırlamış çam balı.
Yangınlar yaşadık, 2020 yangınları. Evet, 2020'den bu yana 2-3 yılda biz çok ciddi bir düşüşler yaşandı. Yani bölgemizdeki Türkiye'deki arı varlığının zaten %45-50'si bu bölgede. Bu bölgedeki arıcılar çok ciddi zararlar gördü. Bizim öteden beri söylediğimiz şey şu. Çam balı üretimini sağladığımız marşelnika dediğimiz böceğin mutlak surette Orman Genel Müdürü, Tarım Orman Bakanlığı tarafından transplantasyonuna mutlak surette önem verilmeli. Bakanlık eliyle transplantasyon yapılmalıdır.